Ulan alo.
Rıza komiser.
Dur.
Lütfen bekleriz.
Ekranı çek. yüz elli beş çek.
Onun yerine ölüleri.
Bir de müzik yapmışlar polis beklerken.
Oo, kopuyoruz falan. Bunlara işimiz düşse öldük zaten, baksana.
Arayan arayan.
Bence biraz daha yaklaştık, sesi alsın. Şey olarak ses kısmını.
elli beş polis.
Alo, yüz elli beş polis mi acaba?
Sen beni mi aradın?
Ee, bir ihbarda bulunacaktım. Ee, Taksim Meydanı'ndayız. Deli gibi biber gazı özlemi çekiyoruz. Saatlerdir bekliyoruz. Neredesiniz acaba?
Biber gazını atacağız. Bekleyin siz, atacağız. Bekleyin.
Tamam, bekliyoruz. Polis kaydı.